Sizlerle birlikte e, kılıç simulator oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu ben kısacası oynadım arkadaşlar. Oyun şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Oyunda arkamda gördüğünüz kılıçları arkadaşlar, hatta balta, kürek falan var ya. Burada gördüğünüz tahtaları kırmaya çalışacağız kılıçlarla. Göstereyim. İşte bunlar arkadaşlar. Kılıçları sildim bu arada. Şimdi arkadaşlar oyunu size göstereyim. Bu yerde düşen elmasları topluyorsunuz. altmışlık pet açıyorsunuz. Sıradaki için beş K istiyor harita. Video like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilkten birazcık açalım. Çünkü sadece bir tane kürek var ve bayağı bir çekicim çık var ve e, bir sürü kılıç çıktı da ama ben kılıçları siliyorum ya. Yerimde olmasın çünkü onlar güçsüz. Ve kılıç çıktı, bunu sileceğiz artık. Ve de en dandiği çıkıyor ya. beş yüz tane yumurta açtığınızda Legend piti çıkıyor. O ne? Bak yine çekici çıktı. Çekicileri silmiyorum, onları birleştireceğiz çünkü çekiciler birazcık güçlü. Hadi bir, bir tane elmas ihtiyacım var. T R atalım mı? T R atabiliyor muyuz? Nasıl T R atacağız? T R atmam lazım. T R atılmıyor herhalde. Ya sağda görev var. beş tane şu e, demonik yani mavilerden vurmamız lazım. Onların canı çok olduğu için ben altınlarına saldıracağım. Şimdi herhalde yumurtadan bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bence biz beş K yapalım. Ben beş K'dan sonra geleyim gene arkadaşlar. Ondan sonra diğer haritada size göstereceğim. Bu arada video like attım kanka. Düşün ha. Şimdi videoyu durduracağız. Durduramadım. Arkadaşlar beş K yaptım. Biraz uzun sürdü ve alttan özel güç geldi. Arkadaşlar bayağı, bayağı uzun sürdü yani. Yani öyle bakmayın yani. Onun için bayağı uğraştım ama oldu. Şimdi beş K'lık kapıyı açacağız. Nasıl açılacak? Yes dedim ve beş K verdi, geçiyoruz diğer yerde. Bomba odası. Ne? Bomba odası nereden çıktı? Oo, burada değişik değişik canavarlar var. Bunlara saldıracak mıyız? Bu kırk üç can var. Oo, bunların canı bayağı var. Burası bayağı. Uf, adayı beğendim. Şu bambuların canı az, şunları da alalım. Tam beş K yeter. Yılanların canı kaç? bir K, bir K'lık olanı saldıralım. O zaman buranın yumurtası kaç e, K istiyor?
Nerede yumurtalar? Dur ben yumurta bulmaya çalışacağım. Neredeler yumurtalar? Ve buradakiler bayağı canı çok. En az bir K bulabildim. Şimdi arkadaş yumurtalar nerede? kırk beş K istiyor sıradaki ya. Oo. Arkadaşlar ben bir dakika bekleyin, yandan bir şey geldi çünkü itemlerden. Bir X anahtar. Bu ne? Boss. Ki bu ne ya? Ya bir saat ya baya bir günlük süre verdi. Ha, yumurtası şuradaymış. Siz şuna saldırın. Ben de alttan özel güç saldırayım. Uzaktan uzaktan. Kaç K istiyor ki buradaki yumurta? beş yüz az. Şimdi arkadaşlar beş yüzlük yumurtayı hızlıca size göstereceğim. Ee, böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız genel like atın. Like atarsanız iyi olur. Hmm. Başka ne var? Şunu da alalım. Saldırın. Bu arada orman canlılarına zarar veriyoruz yani. Ama bunlar vahşi olduğu için yapıyoruz. Özel güç bas. beş yüz yapıp yumurta açacağım arkadaşlar. Diğer adaya gidemiyoruz herhalde. Gidemeyebiliriz. Aha bak Boske gene geldi. Bu ne? Canım dedim hadi. Şunun anahtarı olmasın. Aa, bunun dört K canı varmış. Alalım mı? Ama çok fazla var ya. Anahtarını buraya koysak olmaz mı ya? Çok güzel olurdu vallahi. Ama ben buna saldırınca çünkü bunun canı çok. Yine şu küçük küçük yılanlara saldırırım bence. Daha mantıklı olur. Hadi saldır. Ben top atacağım buradan. Otomatik atıyor zaten. Bir kere fırlattığınızda otomatik hep atacak. Canı çok az iniyormuş. Şu yandaki şeyleri toplayayım. Acaba şu canavarlar saldırıyor mu bize? Yok ya. Çünkü biz ona kılıçlar saldırıyoruz. Anime karakterler olsaydı saldırırdı bence diye düşünüyorum. Canı az kaldı arkadaşlar. Yani çok az kaldı. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar beş yüzlük yumurtayı açmamız için. Aa buna ana buna para gelmemiş. Dur şuna saldıralım. Mavi yılanlara saldıralım. Benimki şurada. Top atayım. Top at top at. Yani bunun canı az da. Hemen gider bu ya. Snake. Küçük bebek yılanı bu. Bu bir şey bize bir şey yapmaz. Ve hadi beş yüz oldu mu ya? Yok. Olmamış.
O zaman gelin şuna da saldıralım. Ve yumurta açalım yani artık. Yani bitmedi ki bu şeyi. En azından size diğer haritayı göstermiş oldum. Diğer harita kırk beş bin istiyor arkadaşlar. Az öncekini iki saat uğraştıysak buna da elli saat uğraşırız artık. Oldu mu ya beş yüz? beş yüz yapmak insan ne kadar zoruna geliyor. Aa, beş yüz olmuş. Hemen gideyim bir yumurta açın. Belki bunun kar, e, kılıçları biraz fazladır. Baksana benim kılıçlar arkadaşlar ya. Bir tane kürek var, diğeri hepsi de balta. Hepsi de on beş can var. Şey yapamıyor muyuz? Birleştirme yok mu burada? Ben birleştirmek istiyorum ya. Neyse, kimin umurunda? Bundaki canı kırk iki bin canı var. Of, bunu öldürürse fena para verecek ha. Evet. İlk tane bir tane yumurta açalım. Nasıl açacağız? Bir tane açalım. Şimdi bir tane yumurta açalım, gidelim. Artık yani, değil mi? Arkadaş oyuna devam ediyoruz. Az önce yumurtayı açtığımda ben, ben, beni oyundan attı, error verdi. Arkadaşlar yumurta açtığımda yirmi beşlik güçlü bir tane e, şey çıktı, kılıç çıktı. Şimdi bunu takacağım. Ama arkam olmuş yani. Bakalım yüzde kaç kaçla çıkmış. En kötü çıkarsa ağlarım. Ay, en kötü çıkmış. Oğlum bari şu balta çıksaydı ama onun da gücü aynı olacaktı. Ay çok kötü çıktı. Benim bu kadar şansım var mı? Of ya. Geçmiş olsun. Ama en azından yirmi beş gücü var yani. Kürekten iyidir. Şimdi şuna bir saldıralım. Bize top atacağız ya. Hadi at at. Özel güçler çok işe yarıyor arkadaşlar. Benim bir tane daha özel gücüm var. Onu da takabilirim. İki de yeni bir özel güç uygulayalım. Burada şunu ekleyelim. Evet, şunu takalım. Ne değişti şimdi? Neyse arkadaşlar ya. Ama güzel bir video oldu değil mi? Yani bir harita göstermiş oldum. Eğer ikinci videosunu çektiğimde bir sonraki harita geçme hakkı kazanabilirim yani. Kazanmakta da toplarım, elmasımı açarım. Ama Robux harcamadan gelişiyoruz yani. Çünkü Robux'um yok. Olsaydı harcardım.
Şimdi e, şimdi şunu da alalım, bitirelim artık yani. Bir tane daha yumurta açayım arkadaşlar. Belki şansımızı deneyelim. Hadi bir tane daha yumurta aç açalım. Uzaktan saldırmıyor bu arada, yukarıda yazıyor. Demek. Neyse zaten beş yüze çok yakın arkadaşlar. üç yüz doksan sekiz, dört yüze de yakın. Bakın şimdi hemen dört yüz olup beş yüz yapacağım. Aa, çok hızlı para birikiyor artık. Ha, yirmi beşe kılıcı açtığımız için birazcık fazla geliyor. Şimdi arkadaşlar bunlarla gideceğiz. Bir tane daha yumurta açacağız. Bakalım ee, ne bekliyor bizi oradan. Çok heyecanlıyım yani. Şu ana gidiyoruz hadi ya. Heyecanlıyım, ne çıkacak ama kesin dandik bir şey çıkacağını e, biliyorum çünkü şansımız çok yüksek. Açmaya gidiyorum. Koşmam iki saat sürdü ya. Şimdi bir tane açalım. Stop diyelim çünkü tek bir tane açmak istiyorum harbiden de. Ne çıktı? Aa, dandik. Ağlayacağım ben şimdi. Aa, bu da yirmi beş. Aynı vuruyor. Ne farkı var ya? İkisi de yirmi beş. Sadece görüntüleri farklı. Neyse arkadaşlar, siz like atıp abone olmayı unutmayın. En azından böyle yaptık. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Siz öyle yapana kadar ben de şöyle bir dalayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.